Evet arkadaşlar merhaba. Yüksek mahkemelerden bahsedeceğiz bu videomuzda ama hepsine kısaca değineceğiz. Kodlaması veya şifrelemesi dayı olarak aklınızda tutabilirsiniz. Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi. Dört tane yüksek mahkememiz vardır. Eğer seçenekler arasında Sayıştay'ı görürseniz ya da H S K'yı görürseniz o ikili yüksek mahkeme değildir. Yani Sayıştay ve Hakimler Savcılar Kurulu yüksek mahkeme değildir. Şimdi hepsine tek tek bir değinelim. Danıştay'dan başlayalım. Danıştay'ın bu sene gelme ihtimali çok yüksek. Neden? Çünkü birincisi Ayasofya'nın müzeden camiye çevrilmesinde karar veren yüksek mahkeme Danıştay'dı. İkinci gelme olasılığı neden yüksek? Başkanı yeni değişti. Başkanı Zeki Yiğit'tir. Üyelerinin dörtte birini Cumhurbaşkanı seçer, dörtte üçünü ise Hakimler Savcılar Kurulu seçer. Danıştay en yüksek idari mahkemedir. Evet, Anayasa Mahkemesi ile devam edelim. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'dır. on beş üyesi bulunan Anayasa Mahkemesi'nin on iki üyesini Cumhurbaşkanı seçer, üç üyesini ise Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapar ve şu çok önemlidir ve e, bazen karıştırıldığı olur. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Bunu Sayıştay'la karıştıranlar olabilir ama tekrar ediyorum. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Yargıtay. Şimdi bu da önemli. Bu da güzel bir mahkeme. Başkanı Mehmet Akarca'dır. Öncelikle şunu söyleyelim. Mehmet Akarca eskiden, yani bundan öncesinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıydı. Ama şu an başkanı e, olmuştur Yargıtay'ın. Üyelerinin tamamını Hakimler Savcılar Kurulu seçer. Yani Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçemez. Ama önemli bir not. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçer. Burası çok önemli. Bugünkü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı kim diye eğer bir soru gelirse o da Bekir Şahin'dir. Yargıtay en yüksek adli mahkemedir. Yüksek mahkemelerden sonuncusu olan Uyuşmazlık Mahkemesi'nde anlatalım. Başkanı Hicabi Dursun'dur. altı asıl altı yedek üyeden oluşur. Bu üyeler Danıştay ve Yargıtay'dan gelir. Oralardan seçilir. Başkanı ise Anayasa Mahkemesi üyeleri arasından seçilir arkadaşlar. Danıştay'a dikkat edin derim.